Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Muhammed Ali? Hemen videoya girelim. Bayrak yarışı. Arkadaşlar abone, like, yorum basın baba. Muhammed basmıyorlar.
Evet. Ya bakmıyorsunuz ya, emek veriyoruz, emek.
Ağla. Abi adam ağlıyor.
Kanter içinde kalıyoruz ya.
Yani abi ya. Bak terledik, Fatih Terim gibi ter akıyor şu an, su gibi. Terledim. O 50 derece ya şu an. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim, uzatmayalım baba.
5 saniyede 50 bayrağı tahmin et.
Abi video bassın akışına ya.
Sorular kolaydan zora doğru olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Abone ol. Bize abone olacakmışsınız.
Evet.
Like atacakmışsınız.
Evet.
Kolay sorularla
Bu ne Muhammed?
Birleşik Amerika Devletleri.
Amerika, Amerika, Amerika.
Amerika,
Amerika. Bu ne? Germany, Germany, Almanya. Bunlar kolay.
Almanya,
Naz Almanyası. Türkiye.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Türkiye,
Azerbaycan.
Azerbaycan'dan selamlar.
Hepinize hamam olsun.
Azerbaycan,
Öyle miydi?
Salamlar, salamlar.
Ha, hepinize salamlar. Bu ne?
Çin. Abi,
China. Kuzey Kore.
Hayır.
Yanlış mı?
Güney Kore,
Fenerbahçe. <laughs> Sende sıra.
Ukrayna.
Ukrayna,
Sen de mi?
Hindistan. Hindistan.
Hindistan,
Japonya.
Lan ben de.
Sende miydi? Ah.
Japonya,
Bunu saymayalım. Bu ne lan?
Sende.
Bu ne? Arkadaşlar bunu bilenler yoruma yazsın.
Brezilya,
Evet arkadaşlar bak, bunu bilenler yoruma yazsın.
Sen o kana. Hayır sen de.
Kanada. Kanada.
Kanada,
Tam bildim. Hızlı olsun abi ya. Hız. Daha zor olsun.
Birleşik Birleşik Krallık dedim.
İngiltere,
Tamam, sayılır. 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 Okey. Rusya.
Rusya.
Hızlı hızlı hızlı.
Kaç tane bildiğinizi yoruma yazmayı unutmayın.
İspanya.
İspanya,
Oh.
Of, son anda.
Sahasında falan altı pası son anda Kim Min-jae.
Çok kritik. Gresya. Yunanistan.
Yemeklerimizi çalıyor. İtalya. Heh. Bunu bilirim ya.
Abi bilemeyen yanar. Çok hızlı gidiyor şu an. Var ya, efsane. İtalya. İngiltere. Bana mı diyorsun arkadaş? Fransa.
Fransa,
Aa, senin memleket.
Habibi, come to Dubai. Şey.
Suriye,
Bunun memleket. Suriye. İsveç. Zlatan İbrahimovic.
Şşş.
İsveç.
Zorlaştırıyorum, ekstra yanına da futbolcu da söylüyorum ben.
Arjantin Messi'ci.
Por el final. ¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Andá, andá para allá, bobo.
Arjantin.
Arjantin Messi vay. İrlanda Ferguson.
İrlanda.
Brighton'ın forveti. Uzbekistan. Bilemedim. Normal öptüm.
Buraya kadar izlediysen videoyu beğen.
Türkiye. İsviçre.
İsviçre.
Şakiri.
Suudi Arabiya. Habibi kontra Dubai.
Arkadaşlar ben daha zorlaştırıp en fazla ayara çekiyorum.
Portekiz.
Portekiz.
Romanya.
Romanya.
Ya bilemeyen yandı. Pakistan.
Pakistan. Gitmek istediğin ülkeyi yoruma yaz.
Hollanda. Arkadaşlar gitmek istediğiniz ülkeyi yorumaya yazınız.
Hollanda. Zor seviyeye geçme zamanı.
Ve abone olup like atınız.
Arkadaşlar benim gitmek istediğim ülke babacım Afganistan. Senin?
Benimki Azerbaycan.
Azerbaycan.
Kazakistan.
Adamsın. Turan ülkelerini diyor yani. Sende miydi he? Merih Demiral bunlara iyi bir kafa çaktıydı. Sende.
Güney Afrika.
Filipinler. La.
Malezya.
Malezya. Arkadaşlar bu arada abone like basın. Afganistan benim ülke geldi.
<laughs>
Afganistan.
Kaçtı bu. Tunus.
Tunisia.
Bu Afganistan'dan kaçtı.
Jamaika. Seninkini de ben söyledim. Hadi iyisin bak.
Bildiğin bayrakları yoruma yaz.
Ben
Danimarka.
Danimarka. Uruguay.
Murgay.
Luis Suarez.
On goal, takes his time, dances with the defenders and scores!
Haaland hocam, Haaland.
Norveç.
Somali, Somali, Kokali.
Somali.
Evet arkadaşlar.
İzlediğiniz için
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
Buraya kadar izleyenler için elinizden ayağınızdan öperiz.
Arkadaşlar bir dakika bir şey diyeceğim. Arkadaşlar lütfen bu videoyu kapatmayın. Arkadaşlar biz emek veriyoruz. Onlar shorts yapıyor. Bir iki tane bir şey koyuyorlar. 50 bin like geliyor. Bize ne geliyor? 0 like. Böyle adalet mi olur ya? Adalet dediğim bu değil.
Baba basın ya, bak bu çocuğu üzmeyin ya. Abone like basın baba ya. Kanal büyüsün, çok büyük şeyler var. Dünyayı gezeceğiz değil mi?
Evet.
Evet.
Dünyayı gezme vlogu gelsin mi?
Evet. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet.